Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeniden ikinci dersimizde am is are'la devam ediyoruz. Bu sefer am is are'ın soru haline bakacağız. Şimdi olumlu cümlede nasıl yazıyorduk hatırlayalım. I am, he, she, it'te is kullanıyorduk. Üçüncü tekil şahıslar he erkek için o, she kızlar için o, it insan dışı varlıklar için o. We, you, they'de are kullanıyorduk. We, biz, you, sen ya da siz, they, onlardı. Şimdi soru halinde ne yapıyoruz? <clears throat> Am is are'la öznelerin yerlerini değiştiriyoruz. Mesela I am ne oluyor? Yer değiştiriyorum. Am I oluyor. He is, she is, it is ne oluyor? Is he, is she, is it? We are, you are, they are ne oluyor? Are we, are you, are they? Gayet basit. Yerlerini değiştiriyoruz sadece. Birkaç soru örneği görelim. What's your name? İsminiz nedir? David. Are you married? Evli misiniz? No, I'm single. Hayır, bekarım. How old are you? Kaç yaşındasınız? 25. 25 yaşındayım. Are you a student? Öğrenci misiniz? Yes, I am. Evet. Daha fazla örnek üzerinde duralım bunlara. Am I late? Geç mi kaldım? No, you are on time. Hayır, vaktinde geldiniz. Is your mother at home? Anneniz evde mi? No, she's out. Hayır, dışarıda. Are your parents at home? Anne ve babanız ya da ebeveynleriniz evde mi? No, they're out. Hayır, onlar dışarıda. Is it cold in your room? Odanız soğuk mu? Yes, a little. Evet, biraz. Your shoes are nice. Ayakkabılarınız güzel. Are they new? Onlar yeni mi? Hep ters çevirmişiz bakın. I am, am I? Your mother is, is your mother? Are your parents olmuş. Your parents are ne olmuş? Are your parents? Yer değiştirmişiz sadece. It is, is it? They are, are they şeklinde yer değiştirip soru haline getirmişiz. We say, yani biz deriz ki is she at home? O evde mi? Veya is your mother at home? Anneniz evde mi? Şu şekilde söylemiyoruz. Is at home your mother. Yani is'den, am'den, are'dan sonra muhakkak öznemizi kullanıyoruz. Your mother, she, I, you, we, they gibi. Bir isim ya da buradaki şahıs zamirlerinden bir tanesini getiriyoruz am is are'dan sonra.
Devam edelim örneklerimize. Are they new? Onlar yeni mi? Ya da are your shoes new? Ayakkabılarınız yeni mi? Ya bir isim getirmiş ya da şahıs zamiri kullanmış. Are new your shoes gibi bir şey olmaz. Are'dan sonra muhakkak öznemizi kullanıyoruz. Soru kelimelerine bakalım. Where, nerede, what, ne, who, kim, how, nasıl, why, neden anlamına geliyor. Örneklerimize bakalım. Where is your mother? Anneniz nerede? Is she at home? O evde mi? What color is your car? Arabanız ne renk? It's red, kırmızı. How are your parents? Ebeveynleriniz nasıl? Are they well? Onlar iyi mi? How much are these postcards? Bu kartpostallar kaç para? 50 pence, 50 yani 50 penny. Where are you from? Nerelisiniz? Kanada. Kanadalıyım. How old is Joe? Joe kaç yaşında? He's 24. 24 yaşında. Why are you angry? Neden sinirlisiniz? Diye sormuş. Yine kısaltmalar var. What is'i nasıl kısaltıyoruz? What's. What's gördüğünüz mü? Diyoruz ki bu what is'in kısaltılmış halidir. Whose neyin kısaltılmışı? Who is'in. How's, how is'in kısaltılmışı. Where's, where is'in kısaltılmışı. Örnekler üzerinde görelim. What's the time? Saat kaç? Who's that man? Şu adam kim? Where's Jill? Jill nerede? How's your father? Babanız nasıl? Devam edelim. Daha fazla örneklere bakalım. Where, nerede? What, ne? Who, kim? How, nasıl? Why, neden? Evet, bunları okumuştuk. Şuradan devam ediyoruz. Kısa cevaplarla. Kısa cevaplarımız eğer soru sen diye sorulmuşsa evet ben öyleyim, yani yes I am. Hayır öyle değilim dersek no I'm not şeklinde cevap veriyoruz. Olumlu ve olumsuz cevaplar. Eğer sorumuz he, she, it ile sorulmuşsa, eğer he ile sorulmuşsa yes he is, evet o öyle. Yes she is, evet o öyle. Veya yes it is, evet o öyle. Bunlara olumsuz yanıt verirsek no he is not ya da no he isn't. No she is not ya da no she isn't. No it's not ya da no it isn't şeklinde yanıt verebiliriz.
Yes, eğer sorumuz you'ya sorulmuşsa, yani siz diye sorulmuşsa biz diye yanıt veririz. Evet, biz öyleyiz. Siz şöyle misiniz? Evet, biz öyleyiz. Mesela are you at home? Siz evde misiniz? Yes, we are. Evet, biz evdeyiz. Veya evde değilsek ne diyoruz? No, we're not. Veya kısaltarak no, we aren't şeklinde hayır, biz evde değiliz şeklinde kısa yanıt verebiliyoruz. You diye sorulmuşsa we diye yanıt veriyoruz. Siz diye sorulmuşsa biz diye yanıt veriyoruz. Evet. Burada da mesela sen ya da siz anlamına gelen you ile yanıtlara bakalım. Mesela diyelim ki am I late? Ben geç mi kaldım? Yes, you are. Evet, sen geç kaldın. Ya da no, you're not. Hayır, sen geç kalmadın. Ya da no, you aren't. Hayır, sen geç kalmadın şeklinde cevap verebilirsin. Am I şeklinde sorduğumuzda you ile yanıt vermiştik. Mesela are we şeklinde de sorarsak biz, are we late? Biz geç mi kaldık? Yes, you are. Evet, siz geç kaldınız. Veya no, you're not. Hayır, siz geç kalmadınız. Veya no, you aren't. Hayır, siz geç kalmadınız şeklinde yanıt verebiliriz. <coughs> They ile sorulmuşsa sorumuz yes, they are. Evet, onlar öyleler. Mesela are they at home? Onlar evdeler mi? Yes, they are. Evet, öyleler. Onlar evdeler. <coughs> Hayır, evde değiller diyeceksek no, they're not. Hayır, evde değiller. Ya da no, they aren't. Hayır, evde değiller şeklinde kısa yanıt verebiliriz. Örnekler üzerinde görelim. Evet. Are you tired? Sen yorgun musun? Yes, I am. Evet, yorgunum. Yorgun olmasaydı ne diyecekti? No, I'm not şeklinde yanıt verebilirdi. Are you hungry? Sen acıktın mı? No, I'm not. But I am thirsty. Hayır ama susadım diyor. Devam edelim. Is your friend English? Arkadaşınız İngiliz mi? Yes, he is. Evet, öyle. İngiliz olmasaydı ne derdik mesela? No, he isn't şeklinde yanıt verirdik. Are these your keys? Bunlar senin anahtarların mı? Yes, they are. Benim anahtarlarım olmasaydı ne derdim? No, they aren't derdim, değil mi? Evet, that's my seat. O benim yerim diyor. No, it isn't. Hayır, değil. Evet, burada da görüyoruz. That's my seat diyor. O benim yerim diyor. No, it isn't. Hayır, değil diyor da itiraz ediyor.
Evet, biraz alıştırma çözelim şimdi bu konuyla alakalı. Şimdi soruları diyor. Find the right answers for the questions. Evet. Sorular için diyor doğru cevapları bulun diyor. Eşleştirme yapacağız. Mesela birincisini bizim için eşleştirmiş. Where's the camera? Kamera nerede diye sormuş. Yani fotoğraf makinesi nerede diye sormuş. G'yi bulmuş. In your bag. Çantanda diye yanıt vermiş. Şimdi buradan devam edelim. Is your car blue? Senin araban mavi mi? Bakalım, Londra olmaz. Hayır değilim olmaz. Evet sen öylesin olmaz. Kız kardeşim olmaz. Siyah. Senin araban mavi mi? Siyah olmaz. No, it's black. Şimdi öyle mi diye sordu. Am is are'la sorulmuşsa, eğer or bağlacı kullanılmamışsa veya anlamına gelir. Blue or red. Mavi mi yoksa kırmızı mı şeklinde sorulmamışsa, yani buradaki gibi is your car blue? Senin araban mavi mi diye sormuşsa evet ya da hayırla yanıt vermemiz gerekiyor bu soruya. Evet hayırlı seçenek iki tane var. Burada o Amerikalı demiş. Bu uymuyor bize. Bir tek buradaki hayır o siyah renkli. Burada da ben değilim demiş zaten. Bu da uymaz. Hayır o siyah renkli. Arabam mavi mi? Hayır o siyah renkli. Yani F seçeneği bizim için ikinci soruya uygun. Yazalım oraya. 2 numaraya F yazıyoruz. Üçüncü sorumuz Is Linda from London? Linda Londralı mı? Buna da yine evet ya da hayırla yanıt vereceğiz. Linda'dan bahsettiğimiz için ben kullanamam. Bu yes no'lara bakıyorum. İlk seçenek gitti, B seçeneği. Başka yes no'lu nerede var? Bunu kullandık zaten. Bir tek bu kaldı. No, she's American. Hayır, o Amerikalı demiş. Dolayısıyla she kullanılan yes no'lu seçeneklerde she kullanılan bir tek H seçeneği var. Yani is Linda from London? Linda Londralı mı? No, she's American. Hayır, o Amerikalı. 3 numaraya H seçeneği uydu. 4 ile am I late? Ben geç mi kaldım? Buraya yes no ile yanıt vereceğiz yine. Ve yanıtımızın içinde muhakkak ben geç mi kaldım? Evet sen geç kaldın ya da hayır sen geç kalmadın, yani you olması gerekiyor cevabın içinde. Evet, mesela burada var. Yes you are. Evet sen geç kaldın şeklinde yanıt verebiliriz. 4 numaraya Ceyhan'ı yazalım. Evet, 4 Ceyhan. 5 numara where's Ann from? Ann nereli demiş. Ann kız olduğu için cevabın içinde she ile başlaması gerekiyor. Veya bakalım bir yer söylemesi gerekiyor. Bakalım.
Yer söyleyen bir tek, evet, H seçeneği var ama where'le sorulduğu için, nereli diye sorduğu için evet hayırla yanıtla veremeyiz. Evet, bir tek A şıkkında ne yapmış? Yer söylemiş. Where's Ann from? And nereli? London, Londralı diyebiliriz. Yani 5 numaraya A'yı işaretliyoruz. 5 A ile eşleştirdik. 6 numara, what color is your bag? Senin çantan ne renk diye sormuş. Burada renk söyleyeceğiz. Evet, siyah diyebiliriz mesela E seçeneğinde. 6 E diyoruz. What color is your bag? Çantan ne renk? Black, siyah. Are you hungry? Sen acıktın mı diyor. You'ya sormuş. Benle yanıt verecek. Yani sen diye sorursa ben diye yanıt verecek. Hangisinde ben, yes no'lu benle yanıt vermiş? B seçeneğinde no I am not. Hayır, aç değilim. Are you hungry? Aç mısın? No I am not. Hayır değilim. Yani 7 Bursa oluyor. 8. How is George? George nasıl? George erkek, he kullanması gerekiyor. Bakalım he'li bir ifade. Veya evet, burada var. Very well demiş. George nasıl? Çok iyi, uyumlu. How is George? George nasıl? Very well, çok iyi. Evet, I seçeneğiyle eşleştiriyoruz. 9. soru. Who's that woman? Şu kadın kim diye sormuş. Ne olabilir? My sister, kız kardeşim olabilir. D seçeneğiyle eşleştirdik. Who's that woman? Şu kadın kim? My sister, kız kardeşim diyoruz. Evet, ikinci bölümde alıştırmaları çözeceğiz. Make questions with these words. Sözcüklerle sorular yazın demiş. Use is or are, is veya are kullanın demiş. Örnek yapmış bizim için iki tane. At home, evde, your mother, annen. Evet, annen evde mi diye soracağız. Şimdi annen olduğu için özne. Onun önüne tekil isimlerin önüne ne getiriyorduk? Is getiriyorduk. Burada da is getirmiş. Is your mother. Sonra geriye ne kaldı? At home. Is your mother at home? Annen evde mi? Devam edelim. Your parents, ebeveynlerin, well, iyi. Ebeveynlerin iyi mi diye soracak. O zaman burada çoğul isim var. Çoğul isimlerin önüne de are getiriyoruz. Bunun önüne are getirmiş. Are your parents, geriye ne kaldı? Well. Are your parents well? Ebeveynlerin iyi mi diye sormuş. Şimdi biz devam ediyoruz 3 numarayla. Burada interesting, ilginç, your job, mesleğin. Yani ne diyeceğiz? Senin mesleğin ilginç mi diye soracağız. Özne olan kelime burada your job, yani mesleğin. Tekil isim, tekil isimlerin önüne is getiririz. Is your job, geriye ne kaldı? Interesting. Senin mesleğin ilginç mi? Cevabımızı buraya yazıyoruz. Is your job interesting? Senin mesleğin ilginç mi?
4 numarayla devam edelim. The shops open today. Dükkanlar açık bugün. Dükkanlar bugün açık mı diye soracağız. Burada açık olan ne? Dükkanlar. Öznemiz dükkanlarmış. Önü çoğul isimlerin önüne are getiririz. O zaman are the shops, geriye ne kaldı? Open today. Dükkanlar bugün açık mı? Cümlemizi buraya yazalım. Are the shops open today? Dükkanlar bugün açık mı? Interested in sport, sporla ilgili. You, sen. Sen sporla ilgilenir misin diye soracağız. You'nun önüne ne getiriyorduk? Are getiriyorduk. You, we, they'in önüne are getiriyoruz. Burada da you'nun önüne are getiriyoruz arkadaşlar. Are you, geriye ne kaldı? Interested in sport. Sen sporla ilgilenir misin? Cümlemizi buraya yazalım. Are you interested in sports? Sen sporlarla ilgilenir misin? Devam ediyoruz. Near here, buralarda. The post office, postane. Burada postane öznemiz. Tekil isim, önüne is koyarız. Is the post office near here? Cümlemizi buraya yazalım. Is the post office near here? Postane buralarda mı? At school, okulda. Your children, çocukların. Burada çocukların çoğul isim. Önüne ne getireceğiz? Are getireceğiz. Are your children, geriye ne kaldı? At school. Are your children at school? Çocukların okulda mı? Devam ediyoruz. Evet, burada soru kelimemiz var. Why? Bu en başa yazılır. Soru cümlelerinde soru kelimeleri what, where, how, who gibi soru kelimeleri en başa yazılır. O yüzden buraya why ile başlayacağız. You'nun önüne ise soru cümlesinde you, we, they'in önüne are getiriyorduk. O zaman why'dan sonra are you, geriye ne kaldı? Late. Yazıyoruz. Why are you late? Neden geciktin diye sormuş. Devam edelim alıştırmalarımıza. Ne demiş? Complete the questions. Soruları tamamlayın demiş. Use, what, who, where, how. Ne demekti bunlar? What, ne, who, kim, where, nerede, how, nasıl. Bir tane örnek yapmış bizim için. How are your parents? Ebeveynlerin nasıl? They're very well. Onlar çok iyiler. Buradan cevaptan da soruyu yakalayabiliriz. Mesela 2 numaraya bakalım. The bus stop. Otobüs durağı demiş. Otobüs durağı ile ilgili ne sormuş olabilir? Cevaptan çıkarım yapalım. At the end of the street. Sokağın sonunda. Demek ki burada ne yapmış? Otobüs durağının yerini sormuş. Yer sorarken where kullanıyoruz arkadaşlar. Nerede anlamında. Otobüs durağı tekil isim. Tekil isimlerin önüne de soru cümlesinde is getiririz. O zaman ne olur? Where is the bus stop? Yazalım cümlemizi. Where is the bus stop? Otobüs durağı nerede?
Devam edelim 3 numarayla. Your children, sizin çocuklarınız diyor. Cevaba bakalım. 5, 6 and 10. 5, 6 ve 10. Ha, ne yapmış burada? Çocuklarının yaşlarını söylemiş. Burada yaş soracağız. Yaş sorarken how old soru kelimesini kullanıyoruz. Kaç yaşında anlamına geliyor how old. Başa how old'u yazıyoruz. Senin çocukların çoğul isim olduğu için önüne ne koyacağız? Are koyacağız. Çünkü çoğul isimlerin önüne soru cümlesinde are getirilir. Cümlemiz nasıl oluşuyor o zaman? How old are your children? Çocukların kaç yaşında? 5, 6 and 10. 5, 6 ve 10 yaşında demiş o da. Evet, these oranges, bu portakallar 1.20 pound a kilo. Kilosu 1.20 poundmuş. Ha, ne yapmış? Portakalların fiyatını sormuş. Fiyat sorarken arkadaşlar how much kullanıyoruz. Kaç para anlamına geliyor. How much buraya yazıyoruz. Peki bu portakallar nasıl isim? Evet, çoğul isim. Çoğul isimlerin önüne de are getiriyoruz. Dolayısıyla how much are these oranges? Cümlemizi yazıyoruz. How much are these oranges? Bu portakallar kaç para? Devam edelim. Your favorite sport, en sevdiğin spor demiş. O da skiing, yani kayak yapmak demiş. En sevdiğin spor nedir? Kayak yapmak diye cevap vermiş. Ne anlamında what kullanıyorduk? En sevdiğin spor tekil isim. Tekil isimlerin önüne is getiririz. O zaman ne olur burası? What is your favorite sport? En sevdiğin spor nedir? Skiing, kayak yapmak. Devam edelim. The man in this photograph. Fotoğraftaki bu adam, that's my father. Babam demiş o da. Kim diye soracağız. Fotoğraftaki bu adam kim diye soracağız. Kim anlamına gelen sözcüğümüz who'ydu. Who'yu bir kere başa yazıyoruz. Fotoğraftaki adam da tekil isim. Tekil isimlerin önüne is getiririz. O zaman who is the man in this photograph? Bu fotoğraftaki adam kim? That's my father. O benim babam diyor. Devam edelim. Your new shoes, yeni ayakkabıların demiş. O da black, siyah demiş. Yani yeni ayakkabılarının rengini sormuş. O da siyah demiş. Renk sorarken arkadaşlar what color, ne renk anlamındaki soru kelimesini kullanıyoruz. Bir kere en başa what color'ı koyuyoruz. Yeni ayakkabıların çoğul isim olduğuna göre önüne ne getireceğiz? Çoğulların önüne ne getiriyorduk? Evet, are getiriyoruz. O zaman what color are your new shoes? Yeni ayakkabıların ne renk? Siyah diye yanıt vermiş. Devam edelim dördüncü bölümdeki alıştırmalarımızda. Write the questions. Sorular yazın. Read the answers first. Önce cevapları okuyun diyor. Biz de öyle yapalım. Bir tane örnek yapmış bizim için. Paul.
Name? Yani ismini soracağız. O da Paul diye yanıt verecek. Ne yapmış o zaman? What's your name? Adınız nedir? Paul. Adım Paul demiş. Married or single? Yani evli misiniz yoksa bekar mı diye soracağız. O da I'm married, evliyim diye yanıt vermiş. Evet, bir kere sen diye soracaksak you kullanacağız. Soru cümlesinde you'nun önüne bir kere are gelir. Geriye ne kaldı? Married or single. Evli misiniz yoksa bekar mı? O zaman are you married or single? Evli misiniz yoksa bekar mı? O da ne demiş? I'm married. Evliyim demiş. American. Amerikalı. No, I'm Australian. Hayır, Avustralyalıyım. Yani ne sormuş? Amerikalı mısınız diye sormuş. Yine you'ya soruyor. You'nun önüne de are geliyor. Are you, geriye ne kaldı? American. Soralım. Are you American? Siz Amerikalı mısınız? No, I'm Australian. Hayır, Avustralyalıyım demiş. How old? Yaşını soracağız. O ne diyecek? I'm 30. 30 yaşındayım diyor. O zaman how old'u koyuyoruz. Sen kaç yaşındasın diye sorduğumuza göre you var. Önüne ne gelir? Are. O zaman how old are you? Kaç yaşındasınız? I'm 30. 30 yaşındayım. Öğretmen misiniz diye soracağız. Yine you'ya soruyoruz. O ne yanıt vermiş? No, I'm a lawyer. Hayır, ben avukatım demiş. Yine you'ya soruyoruz. Önüne dolayısıyla ne getireceğiz? Are. Are you, geriye ne kaldı? A teacher. Are you a teacher? Siz bir öğretmen misiniz? No, I'm a lawyer. Hayır, avukatım diyor. Wife a lawyer? Eşiniz bir avukat mı diye soracağız. O da ne yanıt vermiş? No, she's a designer. Hayır, o bir tasarımcı demiş. O zaman sizin eşiniz tekil isim. Tekil isimlerin önüne ne getiririz? Is. Sizin anlamını vermek için your wife. Is your wife a lawyer? Sizin eşiniz bir avukat mı? Cümlemizi yazalım. Is your wife, sizin eşiniz, tekil isim. Önüne is getirdim dolayısıyla. Is your wife a lawyer? Eşiniz bir avukat mı? No, she's a designer. Hayır, o bir tasarımcı diyor. From, nereli olduğunu soracağız. Kimin? She's Italian. O İtalyan dediğine göre eşinin nereli olduğunu soracağız. Yine tekil isim olduğu için eşi is getiriyoruz. Is your wife, yani eşiniz nereli diye soracağız. Nere neydi? Where. Where en başa koyduk. Sonra is your wife, eşi tekil isim olduğu için önüne is getirdi. Where is your wife? Geriye ne kaldı? From. Where is your wife veya where is she from? O nereli? Your wife diye de sorabiliriz. She de kullanabiliriz. İkisi aynı kapıya çıkar. Bayanlar için she kullanıyoruz. Evet. Where is she from? O nereli? She's Italian. O İtalyan.
Evet, her name, onun adını soracağız. Eşinin adını. O zaman ne diye başlamamız gerekiyor? What, onun ismi tekil isim olduğu için what is her name yazalım. What is her name? Onun adı nedir? Anna. Sonra how old, yaşını soracağız. Yine how old'u başa koyuyoruz. She kadın olduğu için she kullandık. How old, she'nin önüne gelir? Is. How old is she? O kaç yaşında? Devam edelim 5. bölümdeki alıştırmalarımızda. Evet, write short answers diyor arkadaşlar. Yes, I am. No, he isn't. Kısa yanıtlar yazın. Yes, I am. No, he isn't gibi. Evet, mesela birincisini yapmış bizim için. Are you married? Evli misiniz? No, I'm not. Hayır, değilim. Tabi burada siz kendinize göre yanıt veriyorsunuz. Are you thirsty? Mesela susadınız mı diye sormuş. Susadıysanız yes, I am. Susamadıysanız no, I am not diye yanıt veriyorsunuz. Mesela ben ne yapmışım? No, I am not yazmışım. Susamamışım. Is it cold today? Bugün hava soğuk mu diye sormuş. Mesela soğuksa ne diyoruz? Yes. Bunu ters çevireceğiz. It is. Evet, soğuk. Yani soğuk değilse ne diyeceğiz? No sefer it isn't diyeceğiz. Olumsuz olduğu için isn't kullanıyorum bakın. No, it isn't. Bakalım burada hava soğuk muymuş? Yes, it is. Evet, hava soğukmuş burada. Yes, it is diye yanıt vermiş. Are your hands cold? Elleriniz üşüyor mu diye sormuş. Your hands burada çoğul isim, dikkat edeceğiz. Çoğullarda şahıs zamiri olarak they kullanıyorduk, değil mi? Evet. Yes, they are. Eğer evet ellerim üşüyor demek istiyorsanız yes, they are. Eğer üşümüyorsa no, they aren't şeklinde yanıt veriyoruz. Mesela benimki üşüyor muymuş ellerim? No, they aren't. Hayır, üşümüyormuş. Evet. Is it dark now? Şimdi karanlık mı? Hava karanlık mı? Şimdi eğer karanlıksa yes, ters çeviriyoruz. It is. Karanlık değilse no, it isn't şeklinde yanıt verebiliyoruz. Şimdi burası karanlık mı? Yes, it is. Evet, karanlık. Karanlık olmasaydı ne diyecektim? No, it isn't. Are you a teacher? Bana soruyorsa mesela öğretmen misin? Evet, öğretmenim. Ben diye yanıt vereceğim. Sen diye sorduğu için. Yes, I. I'da ne kullanıyorduk? Am. Yes, I am. Evet, öğretmenim. Öğretmen olmasaydı ne diyecektim? No, I'm not diye yanıt verecektik. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.